Yaşınızı kutladıktan sonra sizi ne kadar hareketli yılların beklediğini hiç düşündünüz mü? Hayatın sayfaları o dönüm noktasını geçtikçe her yeni gün daha da kıymetli görünür. Ancak birçok insanın farkında olmadığı şey, vücutlarının onlara ne kadar ileri gidebileceklerine dair ince ipuçları vermesidir. yetmiş yaşın üzerindeki bazı insanlar etkileyici bir enerji, zihinsel berraklık ve yadsınamaz bir yaşam sevinciyle yaşarken, diğerleri kendilerini daha yavaş hissetmeye başlar. Sağlık sorunları ve yorgunlukla mücadele. Fark genellikle birkaç temel göstergeye dayanır. Vücudunuzun ne kadar iyi yaşlandığını sessizce ortaya koyan, araştırmalarla desteklenen belirli işaretler. Bu senaryoda yetmiş yaşınızı geçtikten sonra ne kadar yaşamaya devam edebileceğinizi tahmin etmenize yardımcı olabilecek bilimsel olarak desteklenen yedi ipucunu inceleyeceğiz. Bunlar boşuna söylenmiş tahminler veya halk hikayeleri değil, bunlar tıbbi çalışmalara ve yaşlı yetişkinlerle çalışan sağlık profesyonellerinin tutarlı gözlemlerine dayanmaktadır. Sonunda kendi bedeninizde ve günlük rutinlerinizde neye bakmanız gerektiği konusunda daha net bir fikre sahip olacaksınız ve daha da önemlisi hem yaşam beklentinizi hem de günlük refahınızı iyileştirmek için hemen şimdi yapabileceğiniz değişikliklerden bazıları. Bu yedi işarete dalmadan önce kısa bir davette bulunmak istiyorum. Eğer bu bilgileri faydalı bulursanız lütfen beğenmekten, yorum yapmaktan ve abone olmaktan çekinmeyin. Böylece ileriki yıllarınızı zenginleştirebilecek daha fazla bilgiden haberdar olabilirsiniz. Birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edelim. Şimdi ilk işaretle başlayalım. İşaret bir, yürüme hızınız. İnsanlar ne kadar yaşayabileceklerini düşündüklerinde genellikle aile geçmişi, beslenme veya geçmişteki tıbbi sorunlar gibi faktörlere bakarlar. Bunlar şüphesiz önemli. Ancak beklemediğiniz daha basit bir gösterge var. Yürüme hızınız. Araştırmalar orta veya hızlı bir tempoyu sürdüren yaşlı yetişkinlerin yıldan yıla önemli ölçüde azalmasa da adımları daha yavaş ve dengesiz olanlara kıyasla genellikle daha uzun ömürlüdürler ve daha iyi bir yaşam kalitesine sahiptirler.
Yürüyüş temposu neden bu kadar önemlidir? Çünkü sadece fiziksel hareketten bahsetmiyoruz. Yürüme hızınız kaslarınızın, eklemlerinizin, kardiyovasküler sisteminizin ve hatta beyninizin sağlığını yansıtır. yetmiş beş yaşında iki yaşlı insanı düşünün. Joe neredeyse her sabah evden çıkıp mahallesinde yürüyüşe çıkıyor. Adımları emin, duruşu dik, her birkaç metrede bir nefes almak için durmasına gerek kalmıyor. Bu istikrarlı ritim, kalbinizin, akciğerlerinizin ve kaslarınızın uyum içinde çalıştığının göstergesidir. Frank ise kısa yürüyüşlerde nefes nefese kalıyor ve sokağın ortasında durmak zorunda kalıyor. Ayaklarınızda yeterli denge olmadığı için korkuluklara veya trabzanlara daha sık tutunabilirsiniz. Bu yavaş tempo bacak kaslarında güçsüzlüğe, dayanıklılığın azalmasına, hatta erken nörolojik değişikliklere işaret edebilir. Yavaş ve daha dengesiz bir yürüyüşle ilgili en büyük endişelerden biri, hareket kabiliyetini ve bağımsızlığı kaybetmeye yol açabilmesidir. Yürümek zorlaştıkça daha az hareket edersiniz ve bu hareketsizlik kaslarınızı ve dengenizi daha da zayıflatır. İyi haber mi? Yürüme hızınızı artırmak için çalışabilirsiniz. Günlük yürüyüşler, su aerobi ve basit güç antrenmanı egzersizleri gibi düşük etkili egzersizler. Ayak parmaklarınızın ucunda durmak veya uyluklarınızı güçlendirmek için hafif çömelmeler yapmak gibi. Sıkı ve çevik kalmanıza yardımcı olabilir. Günlük yürüyüşlerinizde veya evde yaptığınız kısa yürüyüşlerde nasıl hissettiğinizi bir düşünün. İyi bir tempoda mı ilerliyorsunuz yoksa son zamanlarda bir düşüş mü fark ettiniz? Yürüme hızınızdaki değişiklikleri erken uyarı işareti olarak değerlendirin. Hareket etmenin, aktif kalmanın ve hareketliliğin getirdiği özgürlüğü korumanın bir işaretidir. Eğer hala buradaysanız ve daha fazlasını bekliyorsanız, beni takip ettiğinizi belirtmek için bir numara ile kısa bir yorum bırakın. Şimdi ikinci sinyalimize geçelim. More info. İşaret iki, kavrayışınızın gücü. Şaşırtıcı gelebilir ama basit bir el sıkışma bile canlılığınız hakkında çok şey ortaya koyabilir. Kavrama gücü, çalışmalarda kas sağlığı, dolaşım ve sinirsel fonksiyonun önemli bir ölçüsü olarak sürekli karşımıza çıkmaktadır.
Eğer tutuşunuz sıkıysa, bu genellikle kaslarınızın genel olarak iyi durumda olduğu ve sinir sisteminizin vücudunuzun geri kalanıyla iyi iletişim kurduğu anlamına gelir. Kavrama gücü azalmaya başladığında, bu genellikle kas kaybının veya genel sağlıkta olası bir düşüşün göstergesi olabilir. yetmiş sekiz yaşında iki arkadaş düşünün. Robert, hafif ağırlık kaldırma ve düzenli bahçe işleri gibi aktiviteleri içeren rutini sayesinde her zaman iyi bir el sıkışma alışkanlığına sahipti. Kavanozları fazla zorlanmadan açıyor ve marketten aldığı yiyecekleri toplamakta da nadiren zorluk çekiyor. Walter ise ellerinin kolayca yorulduğunu fark eder. Şişe kapaklarını açmakta zorluk çekiyor ve ağır cisimler taşıdığında parmaklarında kramplar oluşuyor. Kavrama gücünüzün zayıflaması sadece ellerinizi etkilemez. Bu durum genellikle kas kaybının daha geniş bir eğilimini gösterir ve sizi güçsüz hissettirip yaralanmaya veya düşmeye daha yatkın hale getirebilir. Olumlu tarafı ise kavrama gücünü geliştirmenin veya korumanın ileri yaşlarda dahi mümkün olmasıdır. Stres topu sıkmak, el sıkma aletleri kullanmak veya hafif pazu egzersizleri yapmak gibi temel egzersizler el ve ön kol kaslarınızı güçlü tutabilir. Bahçeyle uğraşmak, örgü örmek veya küçük çantaları taşımak gibi günlük işler de el kuvvetinin korunmasına yardımcı olur. O halde günlük işlerinizi ne kadar kolay yaptığınızı düşünün. Kavanoz kapakları artık can düşmanınız mı oldu? Merdiven çıkmayı eskisinden daha mı zor buluyorsunuz? Eğer öyleyse, kısa ve düzenli güç egzersizleri yapma alışkanlığı edinmenin zamanı gelmiş olabilir. Daha güçlü bir kavrama, genel olarak daha yetenekli bir vücut anlamına gelebilir ve bu da bağımsız ve güvende kalma isteğinizi destekler. Eğer hala dinliyor ve öğreniyorsanız yorumlara iki numarayı bırakın. Üçüncü göstergemizle devam edelim. İşaret üç. Tek ayak üzerinde durabilme yetenekleri. Çoğu insan dengeyi hafife alır, ta ki ilk kez sendeleyip düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalana kadar. Ancak çok sayıda araştırmaya göre en az on saniye tek ayak üzerinde durabilme yeteneğiniz, genel sağlığınızın güçlü bir göstergesidir.
Bu basit testi düşmeden yapabilenler daha az düşme eğiliminde oluyor, daha fazla bağımsızlık sağlıyor ve daha keskin bir zihne sahip oluyorlar. Denge neden bu kadar önemlidir? Dengeyi korumak kaslar, eklemler, gözler, iç kulak ve beyin arasındaki senkronize bir çabayı gerektirir. Yaşlandıkça bu sistemlerdeki değişiklikler dengemizi bozabilir. Ayrıca düşmenin ciddi sonuçları da olabilir. Kırıklar, hastane yatışları ve olası özerklik kaybı. yetmişli yaşlarda iki kadını düşünelim. Carol yıllardır yoga yapıyor ve çekirdeğini güçlendiren ve dengeyi artıran duruşlara odaklanıyor. Bir ayağını kaldırdığında sağlam bir duruş sergiliyor ve bu pozisyonu yaklaşık on saniye veya daha fazla koruyabiliyor. Nancy ise hiçbir zaman dengeyle ilgilenmedi. Son zamanlarda birkaç tehlikeli an yaşadı. Merdivenlerde tökezledi, duşta sendeledi. Tek ayak üstünde teste girdiğinde yakındaki bir tezgaha tutunmak zorunda kalmadan önce yalnızca birkaç saniye dayanabiliyor. Tek ayak üzerinde denge sağlayamama veya sağlayamama, koordinasyon bozukluğuna, kasların zayıflamasına ve olası nörolojik sorunlara işaret ediyor olabilir. İyi haber şu ki, dengeyi korumak ve hatta belirli egzersizlerle yeniden sağlamak mümkün. Sağlam bir sandalyenin yanında tek ayak üzerinde durmak, koridorda topuk ayak ucu yürüyüşü yapmak veya tai chi gibi düşük etkili dersleri keşfetmek gibi basit aktiviteler dengeyi önemli ölçüde artırabilir. Eğer yapabiliyorsanız hemen deneyin. Ayağa kalkın, ayağınızı yerden birkaç santim kaldırın ve ne kadar süre sabit tutabildiğinize bakın. Kendinizi dengesiz hissediyorsanız endişelenmeyin. Bunu her gün biraz denge egzersizi yapmanız gerektiğine dair bir işaret olarak düşünün. Bu mütevazı yatırım sizi ciddi düşmelerden koruyabilir ve uzun yıllar boyunca özgürce hareket etmenizi sağlayabilir. İşaret dört, uyku düzeniniz. Uykunun sadece dinlenmiş bir şekilde uyanmakla ilgili olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Aslında kaliteli uyku beyni korumak için hayati önem taşıyor. Hormonları düzenler, hücreleri onarır ve özellikle yetmiş yaşından sonra bağışıklık sistemini güçlü tutar. Birçok araştırma sağlıklı ve düzenli uyku alışkanlıklarını daha uzun bir yaşam, daha keskin düşünme ve daha düşük kardiyovasküler sorun riskiyle ilişkilendiriyor. Her ikisi de yetmiş beş yaşlarında olan iki beyefendiyi ele alalım. Henry her zaman aynı saatte yatağa giriyor ve her gece yaklaşık yedi saat dinlendirici bir uyku çekiyor. Kendinizi dinlenmiş hissederek uyanırsınız ve bu enerjiyi yürüyüşe, sosyalleşmeye ve zihinsel olarak aktif kalmaya harcarsınız. Bill yıllardır uykusuzlukla mücadele ediyor, gece geç saatlere kadar dönüp duruyordu. Bazen sadece dört veya beş saat uyuyor. Zamanla yeterli dinlenmemenin olumsuz etkileri üzerinize çöker. Zihinsel karışıklık, dengesiz tansiyon ve enfeksiyonlara karşı artan duyarlılık yaşarsınız. Düzensiz veya kalitesiz uykuyla mücadele etmek düşündüğünüzden daha yaygındır. Sorunlar stresten veya sık sık gece idrara çıkma sorunundan uyku apnesi gibi daha ciddi durumlara kadar uzanabilir. Ancak bu sorunları görmezden gelmek, iltihaplanma seviyelerini artırarak yaşlanma sürecini hızlandırabilir. Bağışıklık sistemini zayıflatır ve vücudun kendini onarma çabalarını engeller. Daha iyi nasıl dinlenebilirsiniz? Çoğu zaman birkaç basit adım büyük fark yaratır. Ekranlardan uzak durun. Yatmadan önce televizyon izlemekten, telefonda konuşmaktan veya bilgisayar kullanmaktan kaçının. Mavi ışık, vücuda uyku sinyali veren melatonin hormonunun üretimini bozuyor. Yatmadan önce bir ritüel geliştirin. Yatmadan önce rahatlatıcı bir çay içmeyi, bir kitaptan bir bölüm okumayı veya kısa bir farkındalık meditasyonu yapmayı deneyin. Aktif olun, gün boyunca hafif egzersizler yapmak veya esneme hareketleri yapmak, dinlenmeye fiziksel olarak hazır hissetmenize yardımcı olabilir. Ortamı ayarlayın. Daha derin bir uykuyu desteklemek için yatak odanızı serin, karanlık ve sessiz tutun. Son zamanlarda uyuyamıyorsanız, bunu vücudunuzun size biraz daha fazla bakıma ihtiyacı olduğunu söyleme şekli olarak düşünün.
Gece alışkanlıklarınızda yapacağınız küçük ve tutarlı değişiklikler daha uzun ve sağlıklı bir yaşam için gerekli olan dinlendirici uykuyu sağlayabilir. İşaret beş. İştahınız ve yeme alışkanlıklarınız. Uzun ömürlülüğünüze dair bir diğer ince ama güçlü işaret, nasıl yediğiniz, özellikle de istikrarlı bir iştahınız ve dengeli beslenmeniz olup olmadığıdır. yetmiş yaşından sonra besin emilimi zorlaşabilir ve vücudunuz kaslarınızın sağlıklı kalması için düzenli ve kaliteli beslenmeye ihtiyaç duyar. Kemik yoğunluğunu korur ve enerji seviyelerini korur. yetmiş dört yaşında iki kadını düşünün. Margaret hala yemek yapmaktan hoşlanıyor. Öğünlerinizi bol miktarda protein, yağsız balık veya kümes hayvanları gibi içerecek şekilde planlayın. Taze sebzeler, tam tahıllar ve meyveler. Vücudunuzun su ihtiyacını karşılamak için gün boyunca su için. Küçük rahatsızlıklarda daha çabuk iyileştiğini ve kas tonusunu koruduğunu belirtiyor. Suzan'ın iştahının azaldığını gördü. Sabah sadece tost yiyebilir, öğle yemeğini atlayabilir ve sonrasında rastgele kurabiye veya kraker atıştırabilirsiniz. İstemeden kilo vermişsiniz ve sürekli yorgun hissediyorsunuz. Zamanla bu beslenme eksikliği kemiklerinizi zayıflatır, gücünüzü yıpratır ve sizi soğuk algınlığına ve yaralanmalara karşı daha duyarlı hale getirir. Yemeğe karşı ilgi kaybı birçok faktörden kaynaklanabilir. Tat alma duyusunda değişiklikler, ilaçların yan etkileri, sindirim rahatsızlığı veya depresyon gibi duygusal engeller bile olabilir. Eğer öğün atlıyorsanız veya istem dışı kilo kaybı yaşıyorsanız, sağlığınızı daha derinden etkilemeye başlamadan önce harekete geçmeniz gerektiğine işarettir. İştahınız azaldıysa şu ipuçlarını deneyin. Lezzeti doğal yollarla artırın. Yiyeceklerinizi daha lezzetli hale getirmek için onları otlar veya hafif baharatlarla tatlandırın. Daha az ve daha sık yiyin. Büyük tabaklar bunaltıcı olabilir. Gün boyunca daha hafif öğünler yemek daha yönetilebilir olabilir.
Sosyal olun. Arkadaşlarınız veya ailenizle yemek paylaşmak, yemek yemeyi yalnız yapılan bir çabadan ziyade keyifli, toplumsal bir deneyime dönüştürebilir. Takviye almayı düşünün. Sağlık uzmanınız önerirse, belirli vitaminler veya protein tozları beslenme açıklarını kapatmaya yardımcı olabilir. Unutmayın, vücudunuzu beslemek, önümüzdeki on yılların tadını çıkarmak için olmazsa olmazdır. İştahınızdaki veya kilonuzdaki değişikliklere karşı dikkatli olun. Bu küçük değişiklikler vücudunuzun size şu anda biraz daha fazla bakıma ihtiyacım var diye fısıldamasının bir yolu olabilir. İşaret altı. Stresle başa çıkma yeteneğiniz. Stres sadece bir duygu değildir. Çok gerçek fiziksel sonuçları vardır. Kronik stres bağışıklık sistemini yıpratabilir. Vücutta iltihaplanmaya neden olur ve kalp hastalığı, felç ve hatta bunama riskini artırır. yetmiş yaşına yaklaştığınızda hayatın kaçınılmaz stres faktörlerine verdiğiniz tepkiler sizi sürekli iyi hissetmeye itebilir veya yaşlanma sürecini hızlandırabilir. yetmiş altı yaşındaki John ve Richard isimli iki adamın zorluklarla başa çıkma biçimleri arasında çarpıcı farklılıklar var. John stresli anları normal karşılıyor. Beklenmedik bir durum ortaya çıktığında, örneğin aniden gelen bir tıbbi fatura veya ailevi bir anlaşmazlık gibi, duraksar, derin bir nefes alır ve önündeki adımlara odaklanır. Sinirlerini yatıştırmak için fiziksel aktiviteye ve farkındalığa inanıyor. Bu yaklaşım kan basıncınızı kontrol altında tutar ve zihinsel berraklığınızı artırır. Richard çoğu zaman küçük aksilikler karşısında bile kendini bunalmış hissediyor. Kafasında endişeleri tekrarlıyor, uyku problemi çekiyor, kontrol edemediği olayların korkusuyla tükeniyor gibi görünüyor. Bu sürekli stres kan basıncınızı yükseltir ve sizi hem fiziksel hem de duygusal